Hello aşkım, yeni vloguma hoş geldin. Konya'dan Bodrum'a çekime gittim ve bunu da vlogladım sizin için. Bu arada çekimi vloglamak oradayken aklıma geldi. O yüzden başlangıcını şimdi çektim. Yani valiz hazırlama sürecim falan yok vlogda. Direkt Muğla'ya varırken başlatıyorum. O yüzden oradan izlemeye başlayacaksınız. Gittik, bir gece kaldık. Bu arada odamda kahve makinesi vardı. Galiba o kısmı göstermedim ama bayıldım yani. Otel çok güzel bir oteldi. İşletmecileri çok tatlıydı. Çekimlerimiz çok güzel oldu. Şu an daha bana ulaşmadı. O yüzden vloguma ekleyemeyeceğim. Ama görmek isteyenleriniz için Instagram adresim burada. Yakın zamanda paylaşırım elime ulaştığı zaman. Bu arada ben artık otel çekimlerini kabul edeceğim gibi görünüyor. Yani bu zamana kadar 3. işim oluyor bu otelde. Neden biliyor musunuz? Mesela kız arkadaşlarımla tatile gidiyorum. Sıkılıyorlar resim çekmekten. Hani ben seviyorum yeni kombinlerimle fotoğraf çekilmeyi ama onlar biraz sıkılabiliyor. Diyorlar ki işte Elif anı kaçırıyorsun. Artık resim çekmeyi bırak falan. Neyse, eğer bu şekilde iş <laughs> bağlarsam, iş gelirse, kabul edersem çok iyi oluyor. Neden biliyor musunuz? Bütün kombinlerimle fotoğrafım çıktı. Hem de profesyonel kamerayla. Efsane şeyler çektiler. Videolar, resimler. Hepsini paylaşacağım. Çok güzel oldu. Neyse, sizi şimdi vlogumla baş başa bırakıyorum. Çok fazla konuştum. Hadi öptüm.
Gece 3'te yola çıktık. Yol 9 saat sürüyor ve ben bayağı bir uyuyarak geldim yolu. Bu arada bu otel çekimlerinin şöyle bir avantajı oluyor. Siz tatilinizi yapıyorsunuz. Gerçekten ciddi anlamda tatil yapıyorsunuz. Fotoğrafınız çekiliyor, yemeniz, içmeniz, ulaşımınız, her şeyiniz sağlanıyor. Size sadece poz vermek kalıyor. Otelimize sonunda varıyoruz ve size şöyle biraz etrafı gösteriyorum. Birazdan da odama giriş yapıp dinleneceğim, duş alacağım. Sonra da çekimlere başlamış olacağız zaten.
Arkadaşlar otelimize yerleştik. Bu arada kahvaltı olarak hamburger yedim. <laughs> Ah, hamburger aşkım. Neyse geldim, duş aldım. Pijama falan giydim. Çaktırmıyoruz. Neyse hazırlanıyorum arkadaşlar. Şimdi saçımı yapacağım. Makyajım neredeyse bitti sayılır. Şöyle göstereyim. Küpemi takmayı unutmuşum. <laughs> Takayım onu da. Ve aşağı ineceğim. Şezlong çekimleri olacak. Bu kombinle altına da etek giyeceğim. Bu arada otelin işletmecileri o kadar tatlı ki çok güler yüzlüler ve verdikleri odayı görmeniz lazım. Birazdan size oda turu yapacağım. Yani tabii şuraları topladıktan sonra. Benim dağınıklık. Şu kıyafetlerime bakın. <laughs> Tam yerleşemedim henüz. Ama birazdan toplayıp size böyle güzel bir oda turu yapacağım.
Aradaki farka bakar mısın? Arkadaşlar bu benim ilk otel çekimim olmuyor. Konya'da da 2-3 tane böyle otelde çalışmıştım. Ama burası bambaşka olacak. O kadar güzel şeyler çıkacak ki çok eminim. Hani havuzu olsun, denizi olsun, şezlongu, odaları hepsi çok güzel. Zaten konumu başlı başına güzel. Bodrum'un merkezinde. İşletmecileri çok tatlı. Bize karşı misafirperverlikleri çok tatlı. Ben buraya bayıldım. <laughs> Kısacası. Elime yağ sıktım ve saçlarımı açıyorum. Ay çok kıvırcık oldu. Ne yaptım ben? Eyvah. Çok kabardı. Bu kadar <laughs> istemiyordum aslında. Dyson ne yaptın sen? Aa, şuna bakın. İyi görünüyor mu bari? Neyse söner zaten birazdan. Biraz daha sönebilir belki. Ama çok güzel oldu ya. Dalgalı dalgalı şuna bakın. Hacimli hacimli duruyor. Beğendim aslında. Arkadaşlar ben hazırım. Şöyle ilk kombinime bir bakın. İlk kombinim böyle. Ama şu şapkayı nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Belki elimde gösteririm. Bakın arkadaşlar nasıl rüzgarlı. Şimdi size odamın manzarasını gösteriyorum. Böyle. Bayağı rüzgarlı hava. Bakın hissedeceksiniz. <laughs> Arkadaşlar yoruldum. İkinci kombin yeni bitti. Böyle ilk kombin. Üçüncü kombine geçeceğim. Akşam yemeği çekimi olacak. Hazırlanıp gün batımına yetişmem lazım. Ama birazcık dinleneceğim. Saçıma bakın ya. Çok rüzgarlı hava. Bozuldu. Şöyle yapayım.
Odanın ışığını açıp hiç şu ortamı bozmak istemedim. Şuraya bir bakar mısınız? Overthink mekanı resmen yani gerçekten. Şurada her şeyi düşünürüm ben. <laughs> Çok güzel.
Konya'dan gece 3'te yola çıkıp öğlen 12'de Muğla'ya varmıştık ve birkaç saat dinlenip çekime başlamıştık. O yüzden gün aşırı yoğun ve yorucu geçmişti. Buradaki son çekimi de tamamladıktan sonra odama çıkıp bayıldım yani. Gerçekten uyuyakaldım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz ve çekimlerimizi tamamladık. Artık bu videonun arkasına çektiğim birkaç tane görüntü var. Onları eklerim. Artık otelden çıkış yapacağız. Bu kadardı çekim günlüğümüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Telefonum çalıyor.
Saat 10'da uyandım. Aşağı inip kahvaltımızı yaptık. Sonra yukarı çıkıp hazırlandım ve çekimimize başladık. Bugün 1-2 sahne çekimimiz var. Sonrasında dinlenip yola çıkmayı planlıyoruz. Burada drone uçuruyorlar. Ya mükemmel bir şey bu arada bu drone çekimleri. Yukarıda bir sahnemiz daha vardı. Onu da aldıktan sonra son olarak giriş videosu da çektik. Otele giriş videomuz bu da. Gerçekten çok emek veriliyor bu arada arka planda. Ben bugün bir de güneş kremini sürmeyi unutmuştum. Yanmışım. Mahvoldum arkadaşlar. Ben bronzlaşmaktan nefret ederim. Birazcık bronzlaşmışım. Burada da bir anda overthink yapmaya başlamışım. <laughs> Baksanıza. Artık Konya'ma dönüş vakti. Bu arkadaki eşyalarımı da topladıktan sonra çıkacağım otelden. Ve 9 saat yol. Yani gözüm hiç yemiyor ama mecbur gideceğiz. Artık eve vardığımda videoyu bitiririm.
Vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Güzel haberi vereyim. İstanbul'u kazandım. Üniversite için taşınıyorum. Galiba bu da yeni bir vlog olur. <laughs> Çok güzel bir yeni sezon bizi bekliyor. Bakalım.